Limit konusunda en çok soru sorulabilecek olan bölüm olan parçalı fonksiyonlarda limit. Parçalı fonksiyonlarda limitte nasıl davranacağımızı bundan önceki alt başlıkta birazcık söylemiştik. Parçalı fonksiyonlarda mesela şurada fx parçalı fonksiyonunu görüyoruz. Diyor ki x eksi ikiden küçükse x artı üç fonksiyonunu kullan. X eksi ikiden büyükse iki x artı beş fonksiyonunu kullan. Bir için de benzer şeyleri söylemiş. İşte bu fonksiyonda eksi iki ve bir kritik noktalardır. Oralardaki limiti sorarsa sağdan ve soldan limite bakmak zorundayız. Çünkü eksi ikide fonksiyon farklılık gösteriyor. Eksi ikiden küçük tarafta yani soldan limitte sonuç farklı çıkabilecekken x eksi ikiden büyük olduğu tarafta limitin sonucu yani sağdan limitin sonucu yine farklı çıkabilir. Bu durumda limit yok deriz. O yüzden eksi iki bu fonksiyonda kritik noktadır. Ama eksi iki ve bir dışındaki x sayılarındaki limiti sorduğu zaman mesela A şıkkına bakacak olursak eksi beşe giderkenki limit soruluyor. Kritik nokta olmadığı için burada eksi beşe göre fonksiyon parçalanmamış olduğu için eksi beşi x yerine koyacağız. Tek bakmamız gereken şey hangi x yerine eksi beş koyacağız. Eksi beş eksi ikiden küçük olduğu için x artı üçteki x yerine eksi beş koyacağız. Koyalım o zaman. X yerine eksi beş koydum. X artı üçteki x yerine yandaki artı üçü de yazarsam eksi beş artı üç daha eksi iki yapar. İşte eksi beşteki limiti şak diye bir kere de buldum. Çünkü eksi beş kritik nokta değildi. B şıkkında eksi ikideki limit soruyor. Tam da kritik noktadaki limiti soruyor. Burada iki tane şey yapmam lazım. Sol ve sağ limite bakmam lazım. Önce şurada sığdırmaya çalışalım. Sol limite bakalım. Sol limitte bakacaksak nasıl bakacağız? X eksi ikiden küçük taraftan geleceğimiz için x'in eksi ikiden küçük olduğu yerdeki x'e eksi iki vereceğiz. Yani şurada vereceğiz. Eksi iki verirsem üç daha sol limit bir çıktı. Şimdi de sağ limite bakacağız. Eğer sağ limit de bir çıkıyorsa limiti var diyeceğiz. Sağ limit için eksi ikinin sağ tarafından geleceğiz. O zaman x eksi ikiden büyük olduğu tarafta geleceğiz. Buradaki x'e eksi iki koyacağız. Koyalım x'e eksi iki. iki ile çarptım eksi iki. Eksi dört, beş daha bir. İkisi de eşit çıktı. O zaman sağ ve sol limitleri eşit çıktığı için diyeceğiz ki evet x eksi ikide bu fx fonksiyonun limiti vardır ve de birdir. Gördüğünüz gibi kritik noktada limite bakacağınız zaman sağ ve sol limite bakıyoruz. Burada ise sağ ve sol, A şıkkında ise sağ ve sol limitine bakmak zorunda değildik.
Ama sizi şaşırtmak için kritik nokta olmayan x eşittir eksi beşte sol limiti de sorabilir size. Eksi beş üzeri eksi koyarak. Hatta sağ limiti de sorabilir. Fark etmez, limitini bulmanız yeterli. Zaten limiti varsa, ki burada var bulduk çünkü eksi beş kritik nokta değildi. Limiti aynı zamanda sol, aynı zamanda sağ limitidir. Burada eksi beşin üstüne artı da koysa, eksi de koysa, yani sağ limiti de sorsa, sol limiti de sorsa, limiti de sorsa hep yapacağınız şey aynı. Eksi beş kritik nokta olmadığı için direkt x'e eksi beşe yazmanız yeterli, tabii ki uygun yerde. Hemen C şıkkına bakalım. Sıfırdaki limiti soruyor. Sıfır kritik nokta değil. Kritik noktalar x'in eksi iki ve bir olduğu yerlerde. O zaman direkt x'e sıfır koyacağız ve limiti bulmuş olacağız. Sağ ve sol limite bakmaya gerek yok. Çünkü x eşit sıfır kritik nokta değil. sıfır nerede yazacağız? sıfır eksi iki ile bir arasında olduğu için şuradaki x'e sıfır yazacağız. Yazarsak iki kere sıfır sıfır artı beş de var. iki x artı beşin beşi topladığım zaman beş yapar. Sıfırdaki limit beştir. Ve geldik D şıkkına. D şıkkında x bire giderkenki limit soruluyor. Fonksiyona göz atacak olursak bir fx fonksiyonu için kritik noktadır. Çünkü birden küçük için başka bir fonksiyonu, birden büyük için başka bir fonksiyon kullanılıyor. X eşit bir için ise dört denmiş ki limit konusunda soldan ve sağdan yaklaşırken eşit olan yerden değil de x'in birden küçük ve birden büyük olduğu yerlere bakıyoruz. Kısacası x eşit bir fonksiyonun kritik noktası olduğu için o noktada sol ve sağ limitlere bakacağız. O zaman hemen önce x eşit birdeki sol limite bakmak için yola koyulalım. bire soldan yaklaşacaksak x'in birden küçük olduğu yere bakacağız. X'in birden küçük olduğu yer şu satır işte sol tarafta iki x artı beşin olduğu yer. Oradaki x'e bir yazarsam iki kere bir iki, beş daha yedi yaptı. İşte sol limiti bulduk bile. Sırada sağ limit var. Bakalım o da yedi çıkarsa, iki sonuçta aynı çıkarsa limiti vardır diyeceğiz. bire sağdan yaklaşmak istiyorsak x'in birden büyük olduğu yere bakacağım. O da en alt tarafta. Oradaki x'e bir verirsem karesi bir, iki daha üç. Sol limit ve sağ limit eşit çıkmadı. Demek ki limiti yoktur. X eşit birde limiti yok. Kritik noktalar için daha önce de söylemiştik. Kritik nokta demek orada illa limit olmayacak demek değil. Sadece orası kritik olduğu için biraz daha detaylı limit incelememiz lazım demektir. B şıkkına bakarsak ikideki, özür dilerim, eksi ikideki limite baktık. Eksi iki kritik nokta olduğu için sağ ve sol limitleri aynı çıktı ve limiti var dedik. D şıkkında da bir kritik nokta vardı. Orada ise sol ve sağ limitler eşit çıkmadığı için limiti x eşit birdeki e, kritik noktadaki limiti yok dedik. Kısacası kritik nokta demek limiti yok demek değil. Olabilir, olmayabilir. Kritik olmayan diğer noktalarda hep limit vardır deyip o soruları zaten kolayca çözüyoruz. Mesela E şıkkına bakalım.
ikideki limiti soruluyor. iki kritik nokta değil. Kritik noktaları eksi iki ve birde. ikideki limit için iki birden büyük olduğu için en alt tarafa bakacağız. ikinin karesi dört. iki daha altı yapar. ikideki limiti hemen şak diye hızlıca bulduk. F şıkkı. F şıkkında ise üçün sağdan limiti soruluyor. A şıkkında da konuşmuştuk. üç zaten kritik nokta değil. Sağdan ve soldan limite bakmaya gerek yok. Ama olur da birisi ısrarla üçün, yani kritik nokta olmayan bir noktadaki limitin sağından limitini ya da soldan limitini sorarsa ne yapacağız? Normal üçün limitini soruyormuş gibi yapacağız. Çünkü kritik nokta olmadığı için orada zaten sağdan limitte, soldan limitte, normal limitte hepsi eşit çıkar. O zaman üçte x üçe giderken limite bakıyormuşuz gibi davranalım. Nerede yapacağız o işi? üç vereceksek üç birden büyük olduğu için en alt satırda x büyük bir denen satırda x'e üç vereceğiz. üç verirsek üçün karesi dokuz, iki daha on bir yapar. İşte üçteki limiti ya da üçün sağdan limiti ya da üçün solda limiti on birdir. Ne de olsa x üçe giderken bölümündeki üç kritik nokta olmadığı için hepsi aynı çıkacaktır. Aşağıdaki fonksiyonların hangisinin veya hangilerinin x eşit iki noktasında limiti vardır diye soruluyor. Hemen birinci şıkka bakarak, birinci şıktan başlayarak soruyu çözmeye başlayalım. Önce fx eşit üç x artı birin x eşit ikideki limitini matematikçe de yazalım şuraya. Limit x ikiye giderken fx'in, yani fx'te üç x artı bir olduğu için üç x artı birin limitini bulalım. Bu basit bir fonksiyondur. X eşit ikiyi koyarsak buradaki x yerine bir sıkıntı çıkmıyor. Bir kritik nokta değil. Kritik noktaları şu ana kadar nerelerde gördük? Bir grafiklerde gördük. Grafiklerde kesintiye uğrarsa grafik, orası kritik nokta dedik. Bir de parçalı fonksiyonlarda kritik nokta var ki üçüncü, dördüncü şıklarda göreceğiz. Onun dışında şu an başka bir kritik nokta görmedik. Bu da kritik noktası olan bir fonksiyon bile değil. X'e ikiyi direkt koyabiliriz. Koyarsak üç kere iki altı yapacak. Artı bir daha yedi yaptı. Evet, böylece birinci şıkta yazılan fonksiyonun x eşit ikide limiti varmış ve yediymiş. İkinciye geçelim o zaman. İkincide x ikiye giderken ki limiti bulmak istiyorsak kritik nokta mıdır acaba bu x ikiye bu fonksiyon için, ona bakacağız. Parçalı fonksiyonlarda kritik nokta konuştuğumuz gibi şuradaki sayıdır, sıfırdır. Eğer sıfıra giderken ki limiti sorsaydı sol ve sağ limite bakacaktık sıfır için. İkisi eşit çıkarsa limiti var diyecektik. Ama iki kritik nokta değil bu parçalı fonksiyon için. O zaman x'e ikiyi nerede koymamız gerekiyorsa orada koyup limitini bulacağız. iki sıfırdan büyük olduğu için alt taraftaki yerde x'e iki koyacağız. X'e iki koyarsam iki artı birden üç bulacağız ikinci fonksiyonun da limitini. Böylece anladık ki ikinci fonksiyonun da limiti varmış.
Üçüncü fonksiyona bakalım. iki mesela burada kritik nokta. Çünkü x ikiden küçük için başka bir fonksiyona, x ikiden büyük için başka bir fonksiyona bakmam söylenmiş. O zaman sol ve sağ limitlerine bakacağız. ikide ikisi de eşit çıkarsa o zaman limiti var diyeceğiz. Önce hemen x ikiye giderken ki sol limitine bakalım. ikinin üzerine bir eksi koyarsak sol limit olacak. Sol limite bakacağımız için x'in ikiden küçük olduğu yerde x'e iki koyacağız. O da burasıdır. X'e iki koyarsam kübü sekiz yaptı. bir çıkınca sekizden de sol limitin yedi olduğunu bulduk. Bakalım sağ limitte yedi çıkacak mı? X ikiye sağdan giderken anlamında x ikinin üzerine bir artı koyduk. Fx'i de yazdıktan sonra x'in ikiden büyük olduğu yerde x'e iki koyuyorum. Koyarsam iki kere iki dört artı üç de yanında var. O da yedi çıktı. Demek ki anladık ki x ikiye giderken sağ ve sol limitleri eşit çıktığı için x ikide limiti vardır diyeceğiz. O zaman altına o notu da düşüyorum matematikçe yazarken yazarak limit x ikiye giderken fx vardır ve o da yedidir. Geldik dördüncü şıktaki fonksiyona, onu da kahverengi yapalım. iki gene kritik nokta, onun için sol ve sağ limite bakacağız. Bu sefer de yazıyla yazayım, matematikçe yazmaktan sıkıldım. ikiye giderken ki sol limit için x'in ikiden küçük olduğu yerde x'e iki vereceğiz. Verirsek iki, üç daha beş yaptı sol limit. Şimdi de bakalım sağ limitte beş çıkıyor mu? Sağ limitte beş çıkarsa evet burada yine ikide limiti var diyeceğiz. Sağ limit için x'in ikiden büyük olduğu yerde x'e iki koyuyorum. ikiden bir çıkarsa bir yaptı. Sağ limitte bir çıktı. Evet, daha önce de söylediğim gibi sol ve sağ limitlerde x'in ikiden küçük veya büyük olduğu yerlerde x'e iki veriyoruz. X'in iki olduğu yere bakmıyoruz. Nasıl üçüncü şıkta x'in iki olduğu yere hiç bakmayıp küçük olduğu ve büyük olduğu yerlere baktıysak, dördüncü şıkta da x'in ikiden büyük ve küçük olduğu yerlere bakarak sağ ve sol limite baktık ki bu şıkta ikisi eşit çıkmadı. O zaman burada x ikiye giderken limit yok. Limit yok dersem güzel olmaz. Şöyle diyelim, x giderken ikiye limit yok diyelim. Bu durumda x eşit ikide limiti olan fonksiyonlar bir, iki ve üçüncü fonksiyonlar. Onların x eşit ikide limiti var. Dördüncü fonksiyonun x eşit ikide limiti yoktur. Parçalı fonksiyon olarak verilmiş fx fonksiyonunun dört tane şıkta farklı farklı limitleri soruluyor. Artık parçalı fonksiyonlarda nasıl limit bakacağımıza anlamış olmalıyız arkadaşlar. Şuradaki eksi bir ve bir olan kritik noktalarda limit sorulursa sağdan ve soldan limit bakıyoruz. Diğer sayılarda limit sorulduğu zaman direkt x'e koymamız gereken sayıyı nerede x'e koyacaksak orada koyarak limiti buluyoruz.
Hemen A şıkkına bakacak olursak eksi bire giderken ki limit soruluyor ki eksi bir gördüğünüz gibi kritik nokta. X'in eksi birden küçük olduğu yerde başka bir fonksiyon var. X'in eksi birden büyük olduğu yerde üç x artı beş diye farklı bir fonksiyon var. Yapmamız gereken şey ikisinde de eksi bir koyduğumuz zaman sonuç aynı mı çıkıyor kontrol etmek. Yani hem sol limitinde hem sağ limitinde sonuç aynı mı çıkıyor diye kontrol edeceğiz. Aynı çıkıyorsa limiti var diyeceğiz. Önce şurada hemen sol limitine bakalım. Yani x'e eksi bire soldan yaklaşacağız. O zaman x'in eksi birden küçük olduğu şu bölgeye bakıyoruz. Oradaki x'e eksi bir yazarsam eksi birin kübü eksi bir, üç daha artı iki yaptı. Bakalım sağ limitte artı iki çıkacak mı? İkisi de aynı çıkarsa çünkü limiti vardır diyeceğiz ve o aynı çıkan sayıdır diyeceğiz. Eksi bire sağdan yaklaşacaksak eksi birin büyük tarafına yanaşacağız. Yani x büyüktür eksi birin olduğu yerdeki x'e eksi bir koyacağız. Koyarsak eksi bir kere üç, eksi üç, beş daha artı iki yaptı. İşte ikisi de eşit çıktı. O zaman tamam limiti var diyeceğiz ve ikidir diyeceğiz. İkisi farklı çıksaydı limiti yok diyecek, diyecektik. Geldik B şıkkına. B şıkkına birin sağdan limitine bak diyor. Bir yine kritik nokta. birdeki normal limitine bak deseydi, yani sağdan veya soldan değil de direkt birdeki limitine bak deseydi, hem soldan hem sağdan limitine bakacaktık. İkisi eşit çıkarsa limiti var diyecektik. Burada ise sadece birin sağdan limitine bak. Başka bir şey istemiyorum ben diyor. Tamam, o zaman x'in birden büyük olduğu şuradaki fonksiyonda x'e bir koyacağız. Koyarsak birin karesi bir, yedi daha sekiz yaptı. İşte sağdan limitini bulmuş olduk. C şıkkında eksi ikiye soldan giderken ki limit soruluyor. Eksi ikiye bakacak olursak fonksiyonda kritik nokta değil, kritik noktaları eksi bir ve bir. O zaman eksi ikinin soldan limitini de sorsa, sağdan limitini de sorsa, eksi ikideki direkt limiti de sorsa fark etmez. Kritik nokta olmadığı için eksi iki, x'e eksi ikiyi nerede koymamız gerekiyorsa orada koyup sonucu bulacağız. Eksi iki, eksi birden küçük olduğu için şu üstteki fonksiyona bakacağız. X'in eksi birden küçük olduğu bölüme bakacağız. Orada eksi iki koyarsam eksi ikinin kübü eksi sekiz. Yanında da bir de artı üç var. Sonuç eksi beş çıkar. Evet, kritik olmayan noktalarda da sağdan soldan limiti size sorabilir. Fark etmez. Kritik olmayan noktada sağdan veya soldan limiti sorarsa sağ limitte, sol limitte, o sayıdaki limitte hepsi nasıl olsa aynı çıkar. Yapacağınız tek şey şuradaki eksi iki nereye aitse oradaki x'lere eksi iki koymak. D şıkkı da aynı şekilde bir soru. üçe sağdan giderkenki limit soruluyor. üç kritik nokta değil ki sağdan da sorsa, soldan da sorsa, direkt üçteki limiti de sorsa üçü aynı çıkacaktır. O zaman x'e üç yazmamız gerekiyor. Nerede yazacağız? En alt tarafta yazacağız. X birden büyük denen yerde x'e üç yazacağız. Yazarsak yedi artı üçün karesi oldu ki o da dokuz yapar. yedi dokuz daha da on altı yaptığı için D şıkkının cevabı da on altı olmuş oldu.
Şimdiye kadarki gördüğümüz parçalı fonksiyonlardan birazcık farklı bir parçalı fonksiyon verilmiş. Çünkü şuradaki kritik nokta olan x eşit üçte değişik tanımlamalar var. Normalde x küçük üç için şuraya bak, x büyük üç için şuraya bak, x eşit üç için şuraya bak filan derdi. Burada x üçten küçük ve üçten büyük olan bölge yazılmamış ama aslında ikisi de şurada saklıdır. Yani x'in üçten küçük olduğu bölgede iki x eksi dört var. X'in üçten büyük olduğu bölgede de iki x eksi dört var. X eşit değil üç demek o demek. üçten büyük ve üçten küçük bölgelerin olduğu yer burası demek. Dolayısıyla sol ve sağ limitlere bakacaksak x üçe giderken A şıkkında yazılı olduğu gibi sol limit için de buraya bakacağız. Sağ limit için de buraya bakacağız. Çünkü tekrar ediyorum, x'in üçe eşit olmadığı yerler nereler, nerelerdir? X'in üçten küçük olduğu ve üçten büyük olduğu yerlerdir ki ikisine de demek ki buradan bakacağız. O zaman sol limite bakalım. Sol limit dediğimiz şey için buradaki x'e üç vereceğiz. iki kere üç altı, dört çıktı, iki yaptı. Sağ limite bakmak istiyorsak yine aynı yere bakacağımız için yine aynı sonuç çıkacaktır. Bu sefer de yine burada x'e üç vereceğiz. iki kere üç altı, dört çıktı, iki yaptı. Demek ki üçe giderkenki limit ikiymiş. Bulduk. Evet, çok kafanıza yatmadıysa diye grafik üzerinden de anlatmaya çalışayım hemen hızlıcana. Şöyle bir x y ekseni çizelim. Çizgileri biraz inceltip. Ee, fx iki x eksi dört fonksiyonunu çizelim önce. Y eşit iki x eksi dört gibi düşünürsek x'e sıfır verdiğim zaman y'yi eksi dörtte kesiyormuş. Y'ye sıfır verdiğim zaman y eşit iki x eksi dört gibi düşünürsem x'i de ikide kesiyormuş. İşte şöyle şuralardan geçen bir fonksiyon çizeceğiz. Ama bu fonksiyonun x üçe eşit olmadığı zamanlardaki halini çizeceğiz. üç de x'in üç olduğu yerde. Burası ise tam üçün olduğu yerde iki x eksi dört fonksiyonunu kullanma diyor. O zaman orayı silip oraya içi boş bir nokta koyacağım. Orada kullanmayacakmışım. X'in üç olduğu yerde sonuç beş çıkıyormuş. O zaman diyelim ki beş de şurada bir yerdeyse fonksiyonun grafiği şöyle bir grafik olacak. İşte x üçe giderken soldan çarpacak olursak şuradaki üç duvarına ne çıkıyormuş üç yazdığımız zaman iki çıkıyormuş. Aslında burada da bu arada iki varmış, onu da not edelim.
Evet, soldan çarpacak olursak iki çıkıyormuş. Sağdan çarpacak olursak iki çıkıyormuş. Gördüğünüz gibi ikisinde de iki x eksi dört fonksiyonuna bakıyoruz aslında. O yüzden sol ve sağ limitlerin ikisini de iki x eksi dört fonksiyonundan bulmuş olduk. Evet, artık B şıkkına geçelim. bire giderkenki limit soruluyor. X bire giderkenki limite bakmak için fonksiyona bir göz atıyoruz ki bir kritik nokta değil. O zaman x'e biri vermem gereken yerde direkt veriyorum ve limiti buluyorum. X üçe eşit değilken, yani bir iken olan bölümde şurada bakacağız. X üçe eşitken bir tek beş çıkıyormuş. Onun dışındaki diğer bütün durumlarda fonksiyona buradan bakacağız. biri de burada koyacağız. Koyarsak iki kere bir iki, dört çıktı. Eksi iki yapacak. X bire giderken ki limit. Evet, sırada altıya soldan giderkenki limit. altı kritik nokta değil. Soldan da gitse, sağdan da gitse, direkt altıdaki limite de sorsa kritik nokta olmadığı için altı. Hepsi aynı çıkacak. O zaman altıyı da yine şurada x'e altı vererek bulacağız. iki kere altı on iki, dört çıktı sekiz. Demek ki altıya giderkenki limit ya da soldan limit ya da sağdan limit hepsi de sekiz çıkıyormuş. Fx fonksiyonunda limit x ikiye giderken sonuç yedi çıkıyormuş. Bakalım iki fx fonksiyonu için nasıl bir sayı? iki tam şurada yazan bizim için kritik nokta diye tabir edildiğimiz, ettiğimiz sayı. Dolayısıyla x eşit ikideki limite bakarken sağdan ve soldan limite bakacağız. Ve limit x eşit ikiye giderken yedi çıkıyorsa demek ki soldan limitte, sağdan limitte ikisi de birlikte yedi çıkmış. O zaman hemen sol limite bakıp sonucu yediye eşitleyelim. Limit x ikiye giderken soldan limit olduğu belli olsun diye üzerine eksi koyduk. ikiye soldan yaklaşacaksak x'in ikiden küçük olduğu yere bakacağız. O da burası. Burada x'e iki, iki yazarsak iki artı a oldu sol limit. Ve limiti yedi diyorsa sonuçta yedi çıkmak la-, çıkması lazım. Hem soldan limitte hem sağdan limitte. iki öbür tarafa atarsak a beş çıktı. Evet, şimdi bir de sağdan limite bakacağız. Madem limit x ikiye giderken yedi çıkıyor. Kritik nokta olduğu için iki hem soldan hem sağdan limite bakılmış ve orada ikisinde de sonuç yedi çıkmıştır diyeceğiz. X'e iki yazarsak x'in ikiden büyük olduğu yerde, çünkü sağdan yaklaşmamız lazım ikinin büyük tarafından. Oradaki x'e iki yazarsam iki a artı b olacak. Ve orası da yine aynı soldan limitte olduğu gibi yedi çıkmak zorunda. A'yı zaten biz burada beş bulmuştuk. O zaman şuradaki A'nın beş olduğunu düşünürsek iki kere beş on. O onu öbür tarafa eksi on diye atarsak yediden on çıktı. B'yi de eksi üç bulmuş olduk. Zaten bize B soruluyordu. Bu durumda aradığımız cevap eksi üç.
Fx parçalı fonksiyonunun diyor ki tüm reel sayılarda limiti varmış. Tüm reel sayılarda limiti var diyorsa bizim kontrol etmemiz gereken sayılar kritik noktalar. Çünkü kritik noktaların dışındaki yerlerde zaten limiti vardır. Adı üstünde kritik noktalarda limiti olabilir veya olmayabilir. Peki kim burada kritik noktalar? Bakacak olursak parçalı fonksiyonun şu bölgesine eksi iki birinci kritik noktadır. Bir de ikinci kritik noktadır. O zaman önce x eşit eksi iki için limitine bakalım. X eşit eksi iki de limiti olmasını istiyorsak sol limitin ve sağ limitin eşit olmasını isteyeceğiz. Önce sol limite bakalım. Bu sefer yazıyla yazıyorum. X eşit x eksi ikideki sol limite bakacaksak eksi ikinin küçük tarafından, yani x küçük eksi iki olan yerden bakacağız. Oradaki x'e eksi iki verirsem eksi iki a artı bir yapacak. Şimdi de sağ limite bakalım. Yani eksi ikinin sağından geleceksek x'in eksi ikiden büyük olduğu taraftan yaklaşacağız. X eksi ikiden büyük taraf şu orta taraf. Oradaki x'e eksi iki yazarsam eksi ikinin karesi artı dört eksi a. dört eksi a yapacak sağ limit. Eğer diyeceğiz ki eksi iki kritik noktasında limiti olsun istiyorsak sol ve sağ limitlerinin eşit çıkması lazım diyeceğiz. O zaman eksi iki a artı biri eşitleyeceğiz sağ limit olan dört eksi a'ya. Evet, eksi iki a'yı o bir tarafa artı iki a atarsam, eksi a da burada vardı zaten, a kaldı. dördü de o bir tarafa eksi dört atarsam birden dört çıktı, eksi üç oldu. İşte a'yı bulduk bile. Evet, bütün sayılarda limiti var diyor. Biz zaten kritik olmayan sayılarda limit olduğunu biliyoruz. Bir tek kritik noktalarda limit olmayabilir diye orada limit olmasını sağlamak için kritik noktalardaki limitleri kontrol ediyoruz. Eksi iki kritik noktasını kontrol ettik. Şimdi bir kritik noktasında kontrol edeceğiz. Önce birdeki sol limitine bakalım. Sol limit için x'in birden küçük olduğu yerden fonksiyona yaklaşacağız. O da orta taraf yine x küçük bir diyor. Buradaki x'e bir verirsem birin karesi bir yaptı. Yanında da eksi a var. bir eksi a sol limit yaptı. Sırada sağ limit var. Bu sefer birden büyük taraftan yaklaşacağız. X büyük bir denen taraftan. Oradaki x'e bir yazarsam bir artı b bölü a yapacak. Evet, madem x eşit birde de limit olsun istiyorsak sağ ve sol limitlerinin eşit çıkması lazım. O zaman bir eksi a'yı bir artı b bölü a'ya eşitleyeceğiz. Ama bu arada a'yı eksi üç bulmuştuk ya, onu da kullanalım. A'ya eksi üç yazarsam, hadi önce eşitliği yapalım sonra yazalım. bir eksi a'nın eşit olması lazım bir artı b bölü a'ya.
A'nın eksi üç olduğu bilgisini kullanırsak buradaki A'ya eksi üç yazınca eksi önde var artı üç oldu. Bir de yanında var artı dört oldu. Burası o zaman artı dört yapıyor A'ya eksi üç yazınca. Burada da A'ya eksi üç yazarsak ve içler dışlar çarpımı yaparsak dört kere üç eksi üç eksi on iki yapacak. Şuradaki biri de o bir tarafa eksi bir diye atarsak eksi on üç yapacak B. Ki bize de B soruluyordu. Böylece bu sorunun cevabının eksi on üç olduğunu bulmuş olduk.